Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, oyun oynayacağız. Arkadaşlar bayağıdır video çekemiyorum. Çok özür dilerim. E, çünkü okul olduğu için ama okul arkadaşlar okul bir hafta tatil. on Kasım'dan dolayı. Evet arkadaşlar. Girelim. Hangi oyunu oynayalım? Evet arkadaşlar, sizin gibi Dünya Süper Lig oynayacağız. Arkadaşlar, e, belki yarın e, bugün ya, yok. Bugün Süper Lig oynarız, yarın şey oynayacağız. E, yarın arkadaşlar Brawl Stars oynayabiliriz ama zamanım kalırsa çekebilirim video. Gösteri mi? He, gösteri hep. Dostluk mu penaltı mı? Dostluk maçı yapacağız. Şuraya koyayım da. He. Açılsana ya. Heh. Avrupa iki. Türkiye. Ee, bir daha çekersek rakibimiz ne olsun arkadaşlar? Pro Ligi'nden seçeceğim. Leicester. Yeneriz. I, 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 I. Neyse be. Arkadaşlar bu ne? Her yerde gözüküyor. on dört C bir B. Oo arkadaşlar. Demir kal var ya. Demir kal. Yanlış yazılmamış mı? Ana. Yeneriz ki ya. Bunlar kolay. Allah. Uy, bas bas bas. Özele basacağım. Heh. Kısa bas. Lan oğlum alışmışsın FIFA'ya. Başka bir video FIFA oynarız. Çatça niye sürüyorsun yazır ki. Başka yere git diyeceğim. Heh. Kayarız adamdan alırız topu. Ama alamadık. Gol yeme. Uf, iyi. Çok iyi. Maç bitti ya.
Evet arkadaşlar. Ben videoyu durdurdum. Açmayı unuttum. Hep benim bu mallığım ne olacak? Arkadaşlar bir de video çektiğimi zannediyorum. Evet arkadaşlar, ben sonraki devreye geçtim. O maçı tamamladım. bir sıfırız şu an. Buradan devam edeyim dedim bir de. Yani iyi oldu. Önden başlayalım. Diğer goller nasıl olacak? Ana. Neyse. Ne güzel şut çektim. Bak şu gol olacak. bir sıfır ya. Şimdi. Uy. O nasıl tutuyor ya? Kalecilik. Kafa vuruşu. Gol be. Gol be. Gol be. Arkadaşlar bu oyundan oynayan var mı? Ben önceden ne oynuyordum bu oyunu? Bir yoksurkuya attım zaten. Orada yoksurkunun arkamda olduğunu hissettim. Görmedim, hissettim. O taça gitmesi beni mahvediyor ya. Taç olmasını da istemiyorum. Taç değil kaleci ya. İşte Allah'ım. Adı neydi unuttum. Ana ses niye yok? Heh. Evet. Tamam, sese bu ses de. Gol! Gol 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 gol. Gol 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 gol. Türkiye. O nasıl şarkı? Evet arkadaşlar. Başka birinde bir maç daha. Aa, videoyu niye durduruyorum? Başka birinde bir maç daha yapalım. on dakika. on dakika oldu. Ee, gelelim. Penaltı yapalım arkadaşlar. Türkiye. Meksika. Meksika.
Arkadaşlar çok kolaya ayarladım. Yoksa ortaya şeye gelseydi hemen yeniliriz. Penaltıya bastım. Penaltı da çok iyi ya. Penaltıyı beğeniyorum. Şöyle birazcık bir doksana. Ana değilmiş. Al. Carkir tutar. Gol. Evet arkadaşlar, şurada gözüküyor bu arada. Şöyle. Gol. Bakın onlar bir. Heh. Gol. Bu maç berabere bitebilir. Nasıl? Odom. Uy, iyi iyi. Bu iyiydi. Şuraya doğru. Bak. Şuraya doğru açacağını biliyordum arkadaşlar. Yalan yok. Şöyle. Nasıl? Ya yavaş vur. Onu bile tutamıyor mu Carkir? Ben tutardım. üç dört yenildik la. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bakın mı? Yani bakın. Görüşürüz. Yüzümü de göstereyim. La bu. Evet. Görüşürüz. Görüşürüz. Bir dakika. Şöyle bir kapatış. Ana yapamadım. Hadi.